Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire yeni serimize başlıyoruz. Arkadaşlar, hadi bakayım başlayalım. Oyun açılınca söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben sizlere bir sürpriz için videomu kapatmıştım. Açılınca oynayacağım dedim. Ama arkadaşlar, bir de size bir sürprizim var. Arkadaşlar, leşime bakar mısınız? Leşim nereden gözüküyor? Leşler. Bakıyoruz. Lobiye dönüyor. Arkadaşlar, leş gözükmüyor herhalde bunda. 17 tane leşim oldu arkadaşlar. Zaten 10'unu arabayla öldürdüm. 7'sini normal ben öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar, gel bakayım, geçelim. Barış G yaptım arkadaşlar. İsmimi yani ne bileyim. Barış abiyi çok seviyorum arkadaşlar. Barış abi cidden PUBG'nin kralı. Tugay abi de PUBG'nin kralı. Şimdi PUBG videolar da geldi. Merak etmeyin. PUBG. Arkadaşlar, videomuzu sizlere söyleyeceğim. Neden mi? Video arkadaşlar 6 dakika sürecek. Yani maç bitene kadar videomuz sürecek. Yani biraz uzunuza mı gider, kısanıza mı gider bilmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar yani. Şimdi özür dilemem neden? Arkadaşlar, belki video uzun olacaktır, belki kısa olacaktır, belki uzun videoya bakmak isteyen olur, belki kısa videoya bakmak isteyen olur. Yani her şey olur arkadaşlar. Şimdi ben buradan atlasam şuraya bir gideceğim. Atla. Lütfen.
Güzel bir oyun. Ya PUBG ile yarışamıyor. Yani PUBG neden yarışamaz? Silah tutuyorsun. Silahta mesela 4x'i alıyorsun. Ama silahında 4x gözükmüyor. Normal silah gözüküyor. Orası çok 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 kötü. Ama yine hiç yoktan iyi. Of, hadi bakayım. UMP Cobra Spray. Bakın şimdi. Sprey alacağım, bir şey yapacağım. Of, çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben ya, uf. Bulanlara gel. Güzel. Anam babam, anam babam. Kim o? Kim? Ben... Ah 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 ah, vurdular. Nereden vurdular? Tam evin içinden vurdu. Ben aldım arkadaşlar bunu. Ama hiçbir şey yok. Onun UMP'si var. Şuraya girelim bir. Burada bir tane şerefsiz gördüm. Aa, tekliymiş bu. Oha, hile. Dava edeceğim. PUBG davası. Oo, benim silahımdan. Kral silahtan almış. Bakın şu silah felaket. Canı da yok ya. İkileş. 38 kişi kaldı. Video belki biraz uzun olabilir. Aha, orada birini gördüm. Orada bir kafa çıktı. Orada bir kafa çıktı. Yok. Annem vallahi biri var. Ya git. Çok. Güzel. Arkadaşlar şimdi tekrar nasıl Aa, iki mermim kaldı.
Of of, ne yapacağız? Of, AK'yi aldım. Abi bir dakika bir dakika bir dakika, benim sniper'ı ben ne olur ne olmaz bir alayım. Ya bu silahı bırak. Ya bırakalım, AK alalım. AK'miz UMP. Yok abi AK. Şu anda bakıyorum ama yok. Bir kişi yok mu ya? Oo oo oo, bak bak bak. Bak bak bak. Bakın. Bakın bakın şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar giriyoruz ya abi. Ya ne yapıyorsunuz? Şimdi şuradan öldürelim arkadaşlarım. Biraz ses var. O nereden sıkıyor? Lan dibimden öldüm ya. Hayvan. Dibimden bana silah sıkıyor. Şöyle şey. Ya ver Allah ver. Uy bedavadan. Beleş oğlum. Abi neyi buldum ben? Arkadaşlar şuradan koşa basayım. Haydi bakayım. 31 kişi kaldı. Belki biraz erken çıkabilirim. Kendimi öldürebilirim. Bakın arkadaşlar burada bir şey denemek istiyorum. Oluyor mu? Ben oluyor diye bir TikTok'ta görmüştüm. Oluyordu. Hadi olmuyor. Olmuyor. Şöyle. Abi çıkıyorum. Abi. Bakın bakın şimdi, bakın şimdi. İyi bakın, iyi bakın. Hem o zaman da birileri ölür. Bakın bakın ağzını. Arkadaşlar. 30 kişi kaldı. Bak bir 20 kişi kalsın herkese dalalım. 20 leş. Ya arkadaş bir Ağzını sıçayım. Sen nereden sıkıyorsun? Gel. Ya. Odamdaki ne şey ya. Hiç aklıma gelmedi arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonu böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ve bye. Bye bye.